Ben Tuna Tavus.
Aa, at sürme. Bunu öldürebiliyor muyuz? Grafikleri kökleyek. Yes. Oo. Bir şey değişmedi gibi. Oğlum
Peki bir şey söyleyeceğim. Yakup T V başladığı zaman Hüsam niye başladı amına koyayım şey R D R'ye?
şu grafiklere bak, ananı götünü s**.
Bir yayıncım var, ona bakarız.
Aa, lan bu lavuklar adam sikiyor. Gözükme gözükme. Aa! Lan yanlışlıkla bastım. Taç öldüm, taç adamı sıktık. Soyun soyun soyun. Soygun böyle bir şeydir. Soyun çabuk. <laughs> Para kesesi. Oo. Keyfi keki ay benim amına koyayım. Sigarayı çek doğru. İyi dedin, iyi dedin Uğur. Oyunda mı içeyim? Yanlış hatırladım. Sigarayı çekek hemen. Oğlum niye bizim tabancamız var lan? Aa! Hüsam oyunda gerekmedikçe adamları öldürme, saygınlık düşüyor. Saygınlığın amına koyacakmışım. Ata odaklanmak için sağ klik. Sakinleştir, sakin ol yarram. Ne oluyor lan? Oo, kadına saldırma, kadına saldırma. Bak piçe bak. Gir içeri gir.
Bu evin hali ne? Amına soktuğum bu evin hali ne?
Amına koyayım, diş macunu aldık. Daha ne istiyorsun ya?
Gerçek mi
Bu orospu çocuğu ne yapıyor? Bugün sabahlasak mı ya? Siz çekirdekleriniz, bir şeyleriniz, cipsiniz falan filan varsa alın gelin, bugün böyle yapalım. Tişört giyip geliyorum. Bugün yayını uzun yapalım. Bu oyunu da adam gibi oynayalım. Oo, F P S oldu.
Ben Husam'ı böyle tanımıyorum. Ne yapacağım şu an, ben izleyemem böyle.
Tişört yakışmadı.
Tişört ne abi?
Tişört harbi yakışmadı. İmaj gitti.
Gitti her şey.
Lan aa! Geçen bir tane bot alacak. Bir tane markadan isim vermeyeceğim. Çok da fena yükseldim. Böyle ne bot denir bilmiyorum. Bot modeli var ya bir tane, çok moda şu an. Çizme.
Ne oluyor? La! Ya bir şey söyleyeyim, yemin ederim Yakup T V daha iyi oynuyordu amına koyayım.
Yakup T V burayı tekte geçmiştir.
Oğlum, Bir şey anlatıyorum ya.
Ben sana öyle söyleyeyim.
Rakip çetenin anasını sikmeye gidiyor.
Hocam küfür yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oğlum biz kaç kişi geldik lan? Neyse biz pusuya biz düşürüyoruz. Harbi böyle yayınlara böyle mi devam etsek ya? Bak ben çok huzurluyum şu an.
Ananızı karınızı.
Aa! Lan çabuk beni koru, beni koru. Şurada bir bisküvi yiyeyim.
Türklerden naziklik yok.
Dur, şuraya gireyim, şuraya gireyim. Bu yedi. Oo, full headshot, full headshot. Oğlum kaç kişi öldüreceğim lan daha? Fena oynadık ha. Beyler iyi oynuyor mu lan? İyi oynadın mı? Böyle o iyi mi yani şu an? Mutlu oldum lan. <laughs> Gözlerim doldu. Ben sevgiyi açmıyor adamım. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Niye mesela?
Abi mükemmel bir şey.
Ata mı atacağız bunu biz?
Evet.
I'll go to Mexico.
Bizim karakter sikişiyor mu? Oyunda seks var mı? Çıplak sahneler. Ama delikanlı bir adam. Çakır'a benzettim ya ben Dutch'ı. Çakır'a benzeştim ben. Duk mu? Telaffuzu duk mu? Dik mi? Alma Mert. Alkol dostunuz değildir. Büyük aksiyon sahnesi geliyor gibi. Likon. Oğlum at sıçtı amına koy. Dinamit mi döşüyorsun lan? Ben askerde bombacıydım. Koş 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 koş. Patlatacağız bileği. Ben Pinti Panda gibi oynayacağım ya. Batlat bili. Aa. Kablo yamuk oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? R D R'yi özlemişim ya. Böyle bir oynayasım geldi var ya.
Hep indirdim.
Çıkar yapıyor. Lan! Özür dilerim dostum. Taşaklarımı kokla. Çekmeyek la, biz de düşek. Amına çak. Uuu. Çak ona da. Yemek yiyek la. Konserve şeftali yiyek.
Türklerden nazillik.
Onunu sikeyim, ne yapıyor lan?
Beyler Domboz infaz boz bir sesiyle başla, tamam mı?
Patlatacak. Hadi. He ben mi patlatacağım? Tam açı gördüm. Pro var. Koy cebe koy, iç hayatını sikeyim. Bizim babazon. Ananı içme dur. Ne oğlum chatte kavga ediyorlar.
şey
Kavgayı ayırın çabuk.
R D R biri şey sormuş, senin R D R atın adı neydi diye.
Abicim o konuyu açmasanız.
Gülşen değil mi? Annesinin adı.
Ya.
Yani biri sormuş da.
Evet okey oydu. Ne alaka şu an kanka, onu niye sordun ki?
Bu adam niye ünlemli?
Kanka hayır vallahi Erdan Flower sormuş.
Ha okey.
Kaliteli Konya. Aman keyfi keke. Bundan var ya eskorta gideceğiz, az kaldı. Gerçek ata binerek oynasana.
Ahmet'e amına koydum ben sana çalışıyorum.
Eskiden Amerika'da asgari ücret bir dolarmış. Geri vites. Kısa yol biliyorum. Buradan attırmıyordur da.
Ya ey beni anlamam yani.
Bir daha bir daha. Bir daha bir daha. Çok dom almayalım, biri dayamasın.
Ananızın amına koyayım üçünüzün de.
Civan Perçem ve Ginseng. Civan Perçem kadın hastalıklarına gidiyor. Ginseng sik kaldı. Aha oyun başlıyor. Ya bir dur be! Bir tane vurayım, bir tane vurayım mı? Hayaletler sarmış etrafımı. Bir durun, şarkı söylüyorum yarrağım. Yoldan çıkmak üzere mi? Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı?
Arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimiz.
Oğlum saygımız. Aa.
Vurmamam mı gerekiyordu? Önümüze kırdı diye. Enes Batur gibi ağaca gömüldük. Yoldan çıkmışız oğlum.
Hocam.
Ananı sikeyim. Oğlum ben niye hiçbir şey doğru yapamıyorum ya? Oyunun en hızlı atıymış.
Daha arabayı yeni yaptırdım orospu çocuğu.
Amına koyayım ya. Silahlı çatışma çıktı. Aa! Oğlum ben hatasız mı? Ben kulum oğlum ben. Sıkıntı var mı dayıcım? Dayı senin bıyığını sikeyim. Ben bir daha sıkacağım ya buna. Sen nereyle yemek? Biz bunları kerhaneye mi götürüyoruz? Mektebe mi gidiyoruz lan biz şu an? Bunlar fahişe. Oo. Abi onurlu olmana göre oyundakiler... Oğlum sence ben onurlu olabilir miyim? Oyunu siktir et, ben gerçek hayatta başaramadım o işi. Otelde kalıp banyo yaparsan kız seni yıkıyor.
That does not look ideal.
Arıza. Bırak kadını.
Get your hands off her, friend. Who are you?
A friend of mine.
Get off her. Shut up.
Kavgaya gidiyor.
Or what exactly? You wanna find out?
Onunu sikeyim, ne sahneydi? Nasıl zamanladım? Kaybol yarra. İyi yaptım değil mi? Bu ses ne lan? Lan! Oğlum bizim getirdiğimiz kızları mı sikiyor? Biz peçete tutan kişiyiz galiba şu an. Hayırdır? Hayırdır? Amına ke. Damala. Gerçi ne çıkacak ki bundan?
Trying to play him? Not very well.
Para ver lan.
Thank you, Arthur.
Rica.
Much like being saved, but
Tamam kaybol. Frengi mi var lan bunda? Dudaklara baksana. Uçuk var, herpes var.
Blackwater a few weeks back?
Me?
Ne kadar bilgilisin ya sen.
No, sir. Ain't from there.
Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellas.
Ben güç zehirlenmesi yaşıyorum bazen ya.
Yes, yes, me too. <laughs> Now please pull me up.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Just pull me up, come on.
Seni öldürmek zorundayım.
I'm a villain, not a monster.
Shit.
Yüksek kalitelden bir tane. Çek ciğer, ciğerlere sündürdük. Allah belanı.
Here's your horse back, friend.
Lan bu benim at lan. Lan.
Appreciate it.
Lan biz iyi bir adammışız lan. Amına çak. Lan dur lan. Lan. Yanlışlıkla vurdum. Kral hakkını helal et. Doğru diyorsun, doğru diyorsun, tamam.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Ya onları niye vuruyorsun oğlum?
Şimdi bütün köyü öldürmek zorundayım, al işte.
Ne vuruyorsun, saçmalama.
Al işte. Al işte. Sen onu nereden buldun lan? Al işte, onu da biri gördü. Kaçmasın, kaçmasın, dur. Seni düelloya davet ediyorum. Düelloyu kazandığım için sıkıntı yok. Oğlum attaydı lan silah. kırk dokuz mermim var. Şapkayı aldık. Çok iyi.
Görgü
Oğlum bütün köyü öldürdük lan. Beni bloklama. Beni bloklama amına koydum. Eşkıya oldum lan ben. Kader mahkumu dayım. Lan mermi bitti. Burada bir tane adama yanlışlıkla vurduğumuz için oyun bizi buralara sürükledi. Biz
Biz bir şey söyleyeceğim. R D R'de mesela şu an burada öldü ya. E, orada yaptığı şeyler ama işliyor mu mesela? E, o kötülük olarak bar doluyor mu mesela?
İşliyor.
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 Kanka senin oynadığın oyunun amına koyayım Hüsam, affedersin ama yani
Ama yanlışlıkla vurduğumuz için oyun bizi buralara sürükledi. Biz bunu yapmak istememiştik.
Niyetimiz lastik delmek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak.
Lan. Ananı Oğlum lavuk bizi hallaç pamuğu edecek.
Oğlum Yakup T V harbi daha iyi oynamış ya.
Oo, lavuk dayıyor.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Vur karaciğere, vur karaciğere, vur karaciğere. Döndür bir tane. Javier, orospu çocuğu Javier. Bir silah çıkar, saldır, adam bizi bo... Yarrağa vurdum. İyi gidiyorum. Yağmur yağıyor ya, atın taşaklar biraz küçülür.
Please, I beg you.
Bunu da dövelim. Siktir. Dur dur orospu çocuğu. Sakin ol. <laughs> G'ye basıyorum atı sakin. Kentucky'de atı.
Yere bak sen. Yere bak sen.
Kanun adamı. Bunu hayatındaki en pis bir şekilde öldürelim.
Bu normal insan değil. Bu insan değil.
Siz de istiyor musunuz? Arkadaşınıza ne olduğunu gördük.
Radyo.
Ölmediyse kalım yaşıyor. Oğlum atı da öldürmüş tam.
Bak.
Ben ölsem koymaz. Mahşer hep oğlum kokar.
Şapkayı alak lan. Bu köyün yeni bir şerefi var. Başımda ödül mü var?
Çok da yarrağım.
Bozmaz ya.
Bak sikimli de demiyorum.
Oğlum birini sikiyorlar galiba burada.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu. Vallahi sikişiyorlardı. Beyefendi iyi misiniz? Şimdi. Pardon yarra. Lan!
Ne oldu amına koyayım?
İçe bak. Yala lan yarra.
Allah Allah.
Yala yarra yala. Lan! Oğlum hani E'ye basınca konuşulabiliyordu. Bir dakika dur. Pardon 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 pardon. Pardon. Dur buradan uzama işi burası. Oo çok iyi bir at buldum.
Şu karakteri size alın lan önümden. Alsanız
Çok pislik bir herif olduk ya. Çok yoğun korunuyor burası.
Ya oğlum,
Halkın kara lekesi.
Kanka internet kafede Girersin de birisinin sevgilinin anasını sikersin ya.
Pardon. Dur, dur, dur.
Öyle bir oyun bu ya.
Vallahi ya. Bak.
Aa, aklıma bir şey geldi. Buradan aşağı atmayacağız. Çok kolay ölüm yok. Görev var burada. Selamünaleyküm.
Soru yok mu arkadaş?
Sevilmiyoruz.
Kanka cani misin sen ya?
Bir psikopat gördüğümüz vakit kafamızda genelde belli tarzda sorular belirir. Bu adam neden böyle davranıyor?
Manyak amına koyayım.
Yerini bil. <laughs> Yerini bil yarra. <laughs> Demek ki bu gerçekte böyle biri. Oo bu ne lan böyle? Kapkara bir at var lan burada. Sen benim atım ol lan.
Oğlum o ne lan?
Bunu nasıl çalacağız?
Sen neye bakıyorsun Foreman?
Hiçbir şey. Ya taşağına bakmaya çalışıyordum yarrağım. Dur iki dakikada. Bunun taşağı nasıl bakacağız? Hmm.
Harbi geçerli ha.
Sakin ol kızım. Aa dur mevzu. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Niye dövüyor?
Ateş yaktınız da burası ateş yakma yeri değil.
Ya sen kimsin?
Kimliklerinizi verin bana kardeşim. Kimliklerinizi verin lan!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan! Çapraz ateş! İki çift laf edecektim ya.
Ya oğlum niye F ile binmiyor bu ata? Oo ne oluyor lan? Swanson'un kulaklardan tutmuş. Ananı...
Oh!
Oğlum her şeyimiz falso ya. Her şey... Lan dur ölme bari dur. Dur. Tabanca elimizde gidelim. Dövüşeyim mi vurayım mı? Aa ayağı sıkışmış da bu. Aşağı atla. Bundan işe çıkılmaz zaten. Bu belli bu. Ayyaş bu lavuk. Oğlum bilsene yarra. Oyunun oynaması nasıl? Kanka iyi. Yanarlı. Ne haber lan fıstık?
I was wondering when he'd show up.
Ya bir kes yarra. Pederi götüreceğim. Sonra sikişiriz seninle. Bu bizim anamız falan değil değil mi? Bacada büyük para var. Bacayı bulduk. Bacaya nasıl çıkacağız? Aa burayı diyorsun. altı yüz dolar. Nasıl bir mücadele?
I've come all the way north from Mexico to challenge a real American guns.
Olur.
Okay, man. That's what I like to hear.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Look, man, rules are simple.
Oğlum.
Ben öyle konuşmayı çok sevmem.
Bak.
Ananı sik. Selamünaleyküm. Aç bakayım en son ne? Lan ver lan malzemeyi. Ver malzemeyi ver. Lan siktir git amına koyayım, bilmiyormuş gibi yap. Biliyor biliyor, bilmezden geliyor. İcraat adamı. Ha nasıl konuşmaya başladı? Veriyor mu? Çık lan oradan.
What you got behind there? Move aside.
Eğer burada bir şey çıkarsa. Oğlum varmış. Varmış. Varmış amına koyayım. Varmış oğlum. Üstünde ne var? Altın saat. Oo. Ne lan bunlar? Sigara. Oo. Tamam kaybol. Ay ananı.
Akşamleyin, yani daha doğrusu saat altıda e,
Ya senin ananı s**. Acımasız yaşam yeterince büyüdük.
Oğlum kahve yapıyor zannettim arkada ya.
Vazgeçecek kadar bıktım bak.
Abi ben bu videoda sadece atı dövdü. Harbi.
Tam terörist gibi oynadı ya. Gerçekten, var ya.
Gerçekten inanılmaz.